Ben hep 17 yaşındayım. Demir kapının her açılışında, her ayak sesinde içime sığmaz yüreğim. Her türlüsünü tattım, acının ve ızdırabın. Yalnız seni özlerken kendimi yenemedim. Çünkü senden gayrısı haram. Şu metrisin önü bir uzun alan. Bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Cigara çekmedi canım hiç. Çıkarken havalandırmaya olmadı avluda atılmış bir voltam hiç. Hele masmavi bir denize atılmış voltam hiç mi hiç. İçeride bıraktım dünyayı parmaklıklarla bölünmüş olarak. Görmeye alışık gözleri ve senin için yazdığım şiirleri, sözleri. Sana olan aşkımı defterlere değil, metrisin duvarlarına yazdım. Uykusuz geçen geceler akıllara zarar. Kıramazdı beni duruşmada kırılan kalem, senin görüşlere gelmediğin kadar.
Şu metrisin önü bir uzun alan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Senin hasretindi hücreme dolan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan.
Parmaklıkların elime bulaşan pası, havalandırmadan gelen helal kokusu, ışık ve ufuksuz hücremde gözlerim kuvvet kaybındaydı. Bir şişin ucundaydı ölüm korkusu ve özgürlük kravatlıların avucundaydı. Bir kazaydı gelişin, ya seni sevişim bir masaldı. 17 yıl, 15 gece bir ranzaydı yatağım, bir de oturduğum masaydı. Ben gençliğimin en tutkulu aşkını kağıtlara değil, gönlümün en derin naralarını kalemle değil, tırnaklarımla metrisin duvarlarına yazdım ve kanayan ellerime tuz bastım. Çok mektup yazdım sana ama hiç yollamadım. Ben sana olan mektuplarımı metrisin duvarlarına yazdım ve üzerine zarf değil, mapushane kapılarını kapattım. Şimdi bir şey yok yanımda senden kalan, şu metrisin önü bir uzun alan, benim sevdam gerçek, senin aşkın yalan, yalan.
Hücremdeyim hasretinle yanarım.
Senin için her gün, her gün ağlarım.
Kanım hep içine akar kanarım. Beni anlamadın.